Alıyorum.
Sundures'te misin? Neredesin? Kambat atayım.
Ha, Sundres'ten şey alıyorum. Dur dur, diğer taraftan Folk değil.
Hat siktir. Bu çarın göğüslüğü de yandı değil mi? Hat siktir. Setin özellikleri de gitti.
Kankam sen çıktın, bizim partiyi yırtıyor adamlar amına.
Neredeydin bir daha söyle.
Buradayım.
Kombat atacağım.
Gel şeyin yanındayım, karışık yanında.
Gördüm seni. Gördüm seni. 15 mi Raptor?
Hı hı.
Aga be.
Skill'leri tutarsa kesersin kanka.
Chat vs ne olur?
Ama tutmazsa zor.
Adama 4 skill attım. 3 kere master yandı amına koyayım ya.
Murat öyle tatlı tatlı konuşma.
Ölmedi.
Gelirsem yanağından ısırırım elmalı turtam. Teşekkürler Harputlucum. Alemin duramaz bu çarın karşısında. Yok yok durur beyler. Manyak mısınız?
Durur aga durur.
Oyun oğlum Voice 2 kesiyor lan. Ben o çarla Voice 2 kesiyordum yani. Şu alemin çarla.
Alemin çarıyla mı?
He, ben Voice 2 kestim.
Boyzik'ten daha mı az onun hata?
Tabii az.
Değil mi?
Voice 2'de 10 hepa şart var.
Öl artık Allahsız.
Bir saniye kanka. Arşiv marşiv falan.
Dual WB olsa yok ederim ama.
Hazır.
Dur.
Az önce söyle.
Mesut kankam buradaymış. Sevgiler.
Bekle.
O zaman uzaktan geleyim şöyle kanka.
Fark etmez ya.
Can doldurmak için.
Aha üçü de bitti yattı amına.
Hazır mısın?
Hazırım kanka.
Gel başla.
Çok vurdun ya. Bu ne oğlum?
Aleykümselam Abdullah'cığım, hoş geldin. Nasıl durumu hocam? Vega'da Cypher'dayız biz. Gelin kankam Vega'ya. Burada güzel görüyorsun.
Sen de az vurun. Oy ne koydum be.
Çok vurdun, çok güzel tuttu.
Ne vurdum be.
Böyle olması normal. Mesela ilk başta vurdun ya kanka. Kılıcım yoktu orada benim.
Kılıçsız mı vurdum ben sonra?
Kılıçsızdım. Hı hı.
Oy aman akıyım.
Diğer Şerif kaç dakikada gidiyordu ya? 10 dakikada mı kayboluyordu?
Kanka normal uçarın şu anda 3900 falan, yani 3900'e yakın AP'si var değil mi?
3900 3900.
3900. Normal.
Olana kadar.
Karşı çar kağıt. Yok lan kağıt değil mi?
Bak kılıçsız oynuyorum.
Oğlum server'ın en sağlam var yeri şu an.
Kılıçsız.
Server'ın. Yok en sağlam değil de en sağlam sayılır.
Hazır mısın? Şu an en sağlam ya.
Bekle bekle.
Yarrak insan. Elinde ne var?
Raptor 15.
Bence en sağlam Freya abi.
Ama onda da şey Mithril 9 var. Şey Dragon 9. Hazır başlayalım mı?
Hazır.
Gel.
Kanka Freya'da da 3 parça var. 2 parça.
3 parça mı var onda?
3 ya da 2 olmasın.
2.
Böyle Spike'ı geç vuracağım, bastı kılıcı.
Bence onu Raptor siker kanka.
7 F2. F2.
Haksız mıyım?
Bu vs ne olur lan? Tahmini. Ben alacağım bence bu VS'yi. Sana daha vurmadım. Şimdi vuruyorum zınk.
Serdar'cığım aleykümselam, hoş geldin kanka.
Öyle.
Benim vs. Aa tutmadı mı lan?
Tutmaz.
Aga tüm planlarım çöpe gitti ama olmaz ki böyle.
M20 atarsın zaten imkanı yok Vesel ama.
Bunu senin çarı ne oldu kanka? Duruyor kanka. Oğlum ben başka bir çara giremez miyim ya?
Nasıl yani? Ha.
Senin çara ne oldu diyorlar hemen.
Murat çarı satıyor arkadaşlar.
Hmm.
Altar'a başlayacakmış.
Sattım. Sirius'a gidiyorum amına koyayım.
Diyeze başlıyor arkadaşlar. Kesinlikle.
Ares Ares.
Lan bas bas bağırıyoruz. 9 mitil basan getirsin. Satalım diyoruz. Alalım diyoruz. Bekle.
Tamam kanka.
Bekle, hazır mı?
Hazır.
Bekle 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 bekle. Şimdi 4'e böleceğim, dur.
O zaman şöyle kafayı yenileyim.
Ben bence var ya böyle oynasam daha iyi ama. Evet.
Tam yok amına koyayım ya.
Gel başla.
Hazır.
Oğlum damage yemedin lan. Bu vs belli olmaz ama bakıcı. Aha. Aha. Spike'ı vurmayacağım beyler. Kılıcı bassın öyle vuracağım. Şimdi. Hadi. Hadi. Lan çok iyi spike vurdum. Olmadı. Aha Richard geldi.
Kadir'cim hoş geldin.
Aha Richard geldi.
Richard kardeşim hoş geldin.
Beyler 2-1 rahat olun. Domenico kardeşiniz bu VS'yi alacak. Dual VB olsa ağzına sıçardım da. Dual VB şu an kafa kafaya gidecek.
Şu an sıçrarsın ya. Skill'lerini tutarsa kesin kesersin.
Kafa kafaya.
Çok zor. Skill'lerini tuttuğunda kesin kesersin. Yani 10'a 10'da 7 alırsın.
Doldur canını. Dur dur. Bir planım var benim.
Ya da 6.
Dur. Planlarım var. Rahat ol. Her zaman bir B planım vardır.
Hazır.
Bekle biraz. Başla. Beyler Spike'ı geç vuracağım bak. Şu Spike'ı geç vuracağım. Başla. 75 atıp ona Spike vurduğumu zannettireceğim chat. Scream. 75. Spike vurduğumu sansın. Güzel 7 F2. Ulan tam bir milyon IQ hareket yapmadık mı chat? Bir kör vuracağım. Bir K canı kalacak. Hadi Muro. Hadi Muro. Lan görür müyüz Spike'ı? Hadi gör şu Spike'ı. Hadi. At siktir. Nereden aldım be?
Ah be. Güzel güzel. Bayağı iyi.
Çok temiz vs değil miydi?
Tuttu. Hatta tutmadı skill'lerini. Tutmamasına rağmen kestim.
İlk tur tut. Yo fena tutmadı benim skill'ler. Hazır mı?
Murat bugün de ocaklar söndürmüşsün duyduğuma göre.
Bak kanka.
Kanka bugün ocaklar söndü ya.
Hazır.
Bekle. Bekle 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 bekle. Bekle. Bir sakin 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 sakin. Relax relax bro. Relax. Sana bir hard oynayacağım. Bir dursana. Bir dur. Tüm skill'lerim bir gelsin. VB'yi Kaan'dan isteyip öyle denesine yazmış YKG. Kanka öyle rahat ölür ya. Bence Yusuf.
Böyle rahat ölür ya. Gerek yok.
Hiç gerek yok. Gel başla. Beyler bir daha 75 ile başlayacağım. 75'imiz Spike sanıyor. Hatta şöyle 70 ile.
Kardeşim ben de gideyim Freyja'dan artı 10 Raptor alayım o zaman amına koyayım. Öyle oluyorsa. <laughs> Öyle bir şey varsa item alıyorsak.
Git al lan, alsan ne olur lan trek.
İmkanı yok da bu haldeyse.
Öldün.
Öldüm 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 de.
Öldün öldün. Bana basma dışarı. Az siktir lan pot. Chat gördü mü bilmiyorum da bana basmadı dışarı.
Kesin Richard kanka kes.
Allah çarpsın bana basmadı. Chat görmüştür. Bak manayı çevirdim.
Yok yok sana bir şey demedim ya, Richard'ı kes dedim. Beni kes.
Canım manam dolmadı.
İbex basıyorum diye.
Chat yakaladınız mı orayı?
Sen o zaman dual web'in ya saçmalama 10 Raptor uçarı koysam 1.5K 1.5K.
10 Raptor'u koysa yırtar bu arada amına koyayım.
10 Raptor'un kimse duramaz uçuyorum.
Lan 10 Raptor olsan olur gene keserim. Yine geldi, yeni geldim bir şey.
Ya illa ki kesersin de.
Olan turuncu vosvos çok şey kaçırdın. Hazır mı?
İlla ki kesersin.
Şimdi dörde böleceğim seni.
Yok dur. Hayır HP booster bastım. Bekle.
Başlayalım mı?
Yok yok başlama.
Beyler çok stratejik ve taktik oynayacağım, izleyin.
Bu doluyor.
Bak abi ne yapabilirim? Bu adamı kılıcına nasıl denk getirebiliriz? 75 ile 70'i birleştirsem.
Adam bana masif attı amına koyayım.
Evet şu iki skill'i birleştirsem yer bu fake'i. Hazır mısın? Gel.
%50 bekle.
Neyi bekliyorsun? Dolmasını bekliyorsun?
Booster. Benim çatla.
Tamam. Hazır gel. Beyler şu skill'i başta vurmayacağım.
Gel.
Ya da direkt vurayım. 10 ile 75'i birleştireceğim. Benim spike vurduğumu zannedecek. Bak eskrim. Ezik skill 75.
Serdar ne yapıyorsun Serdar?
Bir kör. Şu an spike vurduğumu sandı. Evet yakaladık beyler.
Burada mısın?
Hem de ne yakaladık.
Bu ne oğlum çok vuruyorsun ya.
Ama ikinci spike'ı göremeyeceğim ki ben.
Ya saçma saçma konuşma, vurduğun damage'e bak.
Göremeyeceğim. Göremeyeceğim. M20 atmam lazım. Gördüm mü lan? Spike sekti. Thirst de sekti.
Vurduğun damage'e bak amına koyayım. Spike göremeyeceğim diyor.
Göremedim. Göremedim oğlum. Zor gördüm. Chat'e sor.
Kanka Spike vurdun, Trust'ta da vurdun üstüne.
Lan oğlum sekti sekti. 100 vurdum amına koyayım. Senin çar da hayvan gibi vuruyor ha. Bekle.
Kime göre neye göre vuruyor?
Kaç kaç oldu? 3-1 mi? 3-1 mi 3-2 mi chat?
Bu ne diyor ya bu vizyon kime göre neye göre falan.
Hazır mı? 3-1 mi 3-2 mi?
Ya sana ne lan? Sana ne oğlum?
Bekle.
Sizin için bu VS'yi alıyorum chat.
Fulleyeceğim canım. Canım 9K. Bex.
Hadi fulle.
Hazır.
Gel başla. Biraz hard oynayalım değil mi chat? Abi tüm skill'ler sekti. Hard'ına sokayım. Nasıl dönecek o ikinci spike? Bir pot atıyoruz. Bir mail pot basmadı çar.
Bu haritadaki soru işareti ne işe yarıyor ya?
Ya bu oyun Allah çarpsın bozuk bak. Sikeceğim ben bu oyunu he. Chat fark etmemiştir de sağ alttan göstereceğim dur. Potun ismi neydi? Ibex Failed. Ibex. Abi çar pot basmadı amına koydum, kırmızı potu bana HP vermedi.
<laughs>
Böyle aptalca bir şey olabilir mi ya?
Ibex failed ne amına?
Bak dur göstereceğim dur. Burada ne yazıyor? Dur, bu muydu? Bu değildi. Bu sanırım. Yok bu değil. Crisis o.
Dur bu hangisi amına? He, Water of Ibex. Bak chat, Water of Ibex. Aha. Burada ne yazıyor bak. Bak bunu bastığın zaman bak 42 canım, vursana bana bir tane. Vursana. Vur. Bir tane vur. Tamam bırak. Bak bastım. Water of Ibex 743 HP recovery. Bak buraya bak. Bak oyunun saçmalığına bak. Water of Ibex stop attack. Be amına koydum, stop attack ne ya? Can vermemiş. Potu basmışım, can vermemiş. Pislik herif ya. Hazır mı?
Bekle.
Abi bu oyunu bozdular bu oyunu ama. Gel başla, sinirlendim. Gel. Gel ağzına kürekle vuracağım.
Başla.
Gel, yeter lan. Yeter, kaşınmaya başladın he. Böyle ikinci spike'ı göremeyeceğiz gibi ama görür müyüz?
Bu çocuk var ya, bu çorla iyi oynuyor ya.
M20 atmayacağım, göreceğiz ikinci spike'ı. Abi öl amına koyayım. Öl lan, öl lan. Öl. 91 can.
Aa, buna bak amına koyayım.
<laughs> Kesme lan.
Kesin kesin boşuna harcama.
Kesme lan. Oyun bozuk. Vallahi oyunu bozmuşlar amına koyayım. Abi senin çar da güzel vuruyor ha. Abi çok iyi hasar çıkarıyor.
Birkaç eksik var olmasa.
Bekle bekle, ben sana çok değişik planlarım var sana Mert.
Hazırım ben direkt.
Hazırsan bekle. Bekle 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 bekle. Başla.
Yemedi aga.
Abi skill'e bak. Bir vurdum amına koyayım. Neyse buradan döneceğim ya. Şunu yapmam lazım erkenden.
Oğlum kesin zaten neyin döneceksin amına koyayım.
Şşş, siktir lan. Daha bitmedi vs. Vur amına koyayım. Senin canın full. Mal mısın? Varıyorsun amına koyayım.
Ya daha skill mi o? Körüm var, bilmem nen var.
Ya salak salak konuşma.
İkinci turum var.
Ezik skill vuruyorum şu an sana. Nasıl öleceğim bu skill'lerle?
Ya bırak, öldük amına koyayım.
Salak salak konuşma. Chat'e sor amına koyayım. Mana kaç. Oğlum ben ölmeyeceğim de diyorsam ölmeyeceğim. Bir şey biliyorum amına koyayım. Sivit atmadı kendine yazmış Ferhat. Ferhat Sivit çok fark etmiyor ya. Beyler buna aslında var ya bir fikrim var. Bak şunu takıp oynayalım. Daha iyi.
Hala beni kurtaracağım diye öldü ama.
Doldur doldur canını alemin. Bak adam da alttan yazmış. Salak salak konuşma. <laughs> Doldurdun mu?
Kardeşim bir saniye.
Ibex failed verdi, ondan öldü. Ya kanka Ibex failed, minor da failed veriyor. Bak ben size burada en az 15 tane minor failed bulurum. Gel. 1, 2, bak burada mesela 100 minor atmışım. 100 manamı almış, 60 EP vermiş bir minor. Bak burada vermemiş. 2, 3. Hemen bulayım size bak. Çok fazla bulabilirim. 3, 3 orada var. 4, 5, 6. Ora aynı 3 mü?
Hazır mısın?
Dur. Yok hazır değilim. 3 burada var. Bak. 3 şurada var.
Aleykümselam.
Bak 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 şuraya bak. 2, 4, 6, 8, 10. Yok 10 değil. Şuradan 2 tane vermiş. 8 orada var. Anasını sikim, Entity oyunu bozmuş. Asaslar ölsün demiş resmen. 20 tane minor fail'im var ya. 20 çarpı 6 1200 can. Gel gel başla. Gel gel. Kılıcı var şu an. Körle en az 2K vurmam lazım. Vuramadım. Öldü bu VS'de ya. Bu VS'yi aldım. İmkanı yok, alamaz bu VS. Spike'ım sekmezse.
Öldük ki amına koyayım.
Ölmüyorsun ki amına koyayım. Öl artık. Öl.
Öldük amına koyayım. Çar çok güçlü ya. Senin çar.
Kanka o fail'lerde bence pot basıyorsun, ondan fail veriyor. Kankacım ne alakası var? Normalde de pot basıp minor atıyoruz zaten. Oğlum oyun bildiğim warrior metası ya. Bak bu char'la o char, yani normalde char'lar eşit gibi bir şey de düşün, bu char'la zor kesiyorum.
Yo şu an eşit ya. Şu an eşit.
Eşit char warrior metası ama bak char'lar eşit, warrior
Değil kanka, ne işte aman.
O YKG biraz daha yani item o 10 item var, o yüzden daha güçlü.
üstün. Hazır mı? Gel başla.
Hazır.
Ben zor kesiyorum amına koyayım, düşün. Gariban ne yapsın amına koyayım? Bu ES %100 benim Mert. İmkanı yok, alamazsın.
Evet.
Çünkü bir planım var.
Çok düştü canım.
Dur dur, daha planım gelmedi. Şimdi.
Merakından başlıyorsun. Oynadın mı daha önce Knight?
Hadi lan. Hadi lan. 10 20. Abi tut. Oğlum bu VS nasıl gider lan? Bu VS nasıl gider lan? Master 20 bile çıktım orada ya. Harita değiştirdiğinde ilk bastığın skill bug'u kalktı, böyle oldu. Aynen o da olabilir. Aynen bir şeyleri düzeltmişken bozmuş da olabilirler beyler. Çünkü minor atamıyorsun, pot basamıyorsun.
Boş ver. Dexter. Yani
Hazır mı lan? Bu char'ın Valkyrie'si AP mi? AP lan.
Full her şey var aklımda. Gelecek.
Hazır mı?
Hazır.
Dur. Başla.
Öldüm ki. Öldüm yani amına koyayım.
Ölmedin ölmedin.
Öldüm amına koyayım.
Yok yok kanka. Neyine öldüm? Bak benim cana bak cana.
İkinci turu göreceksin ki şimdi.
Manyak herif minor atmıyor çar bak. Bak bak bak.
Attım bir M20.
Atamıyorum.
Attım bir M20.
M20 açık değil. Sabahtan beri spamlıyorum. Yok. <laughs> Skill yok.
VS'yi devam edemedim. Sırf M20'yi sike sike atmak zorundayım. Bir tane daha potum fail verdi bu arada az önce. M20'yi deniyorum. Orada skill vursam bile ölmeyecektin.
Ve Ibex'ler genel olarak fail veriyor zaten. Sende de veriyor, bende de veriyor.
Asas da çok veriyor ya. Hazır mı?
Dur.
Doldur. Bekle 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 bekle.
Hazırım.
Bekle dur. Senin ağzını burnunu kıracağım şimdi dur. Strateji değişeceğim. Strateji sike sike değişeceğim. Bekle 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 bekle. Gel başla. CP'yi basmayacağım beyler. M20 atacağım. Manasını harcayalım. Biraz ezik skill. Bas CP'yi. Şimdi ikinci spike'ı rahat bir şekilde göreceğiz herhalde. Bu sefer de adamın canı inmedi.
Bu ne amına koyayım? Ne yaptın, hayatımızı siktin ya. Böyle bir oyun mu var amına koyayım ya?
Strateji değiştim de her şey istediğim gibi gitti. Her şey. Bak canım dolmuyor amına koyayım. Ölsene amına koyayım.
Böyle bir oyun mu var amına koyayım? Her şeyi tuttu ya.
Bir de her şey istediğim gibi oldu.
Köründen tut Spike'ına kadar tuttu.
İlk turum tutmadı lan.
Kanka 4K canla başladım.
Yok yok ilk turum tutmadı.
M20'den sonra canım 4K'ya düştü.